What's up man? İyiyiz abi, sen nasılsın? İyiyiz çok şükür. Biz de arkadaşlar dün biliyorsunuz düğündeydik. Dört kişi beş kişi gittik düğüne. Düğünümüzü atlattık. Evlendirdik Gökay'ı. Bir de ayaküstü beni şahit etti. Kimliğimi aldılar. Hakkı. Üçüncü şirketimi de açtılar. Ondan sonra çok yorulduk dün ya. Arkadaki Mert oğlum. Ama göz... Mert değil. Nereye gitti o? Allah, Mert yok oldu. Beyaz tişört giymişsin. Hayır, beyaz tişört dün giymiştim. Bugün çıkarmadım. <laughs> Dün beyaz tişört giydim. Çıkarmaya çok üşendim ya. Çok üşeniyorum biliyor musun? Ha, onu anlatıyordum. Feci yorulduk. Abi yorulunca da uyumuşuz geldiğimizde. Sonra ben uyandığım an dedim ki ya öğlen...
Ben sigara almaya gittim.
Ha, o arkama bir baktım yoksun. Fulya gel bakayım kız. Fulya. Fulya gel kızım. Gel çocuğum gel. <laughs> Aşağıda da durma.
Efendim?
Ne yapıyorsun kız? <laughs> Böyle davranayım da kendini genç hisset.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Nasıl geçti düğün?
Düğün valla güzel geçti ya. Makara kukara yani hani. Ben oturdum zaten, bir şey yapmadım. Bizimkiler bir arada bir oynadı. üç saat falan
Yormuş
Güzeldi ya.
durduk çıktık. Güzeldi.
Yol ne kadarmış?
Yol bizi
Kaç kilometre?
Yol bizi sikti bu arada ya.
Kaç saat gittiniz?
Yol harbi bizi sikti ya.
Yol üç saat, iki, iki buçuk saat falan sürdü.
Oha!
Ha, gittik geldik bir de yani. üç saat durduk geri döndük.
Bir de Sait Sarp'a bir posta koydular. Yolda
Abi ben evet o şimdi Sait Sarp arabayı kullanıyor.
Niye?
Ben de yanda uyumuşum yani, uyuyakalmışım. Ulan böyle bir gözümü açtım. Yanda bir tane M beş mi M üç müydü o?
M beş M beş.
M beş. Avrupa plakalı bir araba. Böyle bir camı açar mısın dedi. Ben de hani tanıyor herhalde dedim. <laughs> Şeyden. Ama uyuyorum.
<chuckles>
Açtım camı. Ne oldu dedi soldan sağa geçince dedi. Bir şeyler söyledi. Yanında da eşi var. Dedim ne oldu dedim dayı. Ondan sonra böyle bir şeyler daha söyledi. Sayı dedim ki sen dedim yanlış bir hareket mi yaptın? Yo dedi. Sonra adam böyle gazı verdi. İleri biraz ilerledikten sonra ne dedi? Sizin kullanacağınız arabanın da dedi bilmem neyin de dedi, böyle bir yükseldi tamam mı? Ben de ne diyorsun lan dedim ama uyuyorum bir yandan, arkadan hafif belimde tutuk ya, ulan kavga etsek şimdi sıkıntı. Ama arabada da dört kişiyiz beş kişiyiz bir şeyiz. Bastı gitti herif ama kullanacağınız arabayı deyip küfür etti. yetmiş yedi makasa girdi ileride. O onun arkasına giriyor, götüne giriyor.
Mal
Yani bir mal bir herifti yani.
Sayıda da hep ta- taş yaptık ne posta koydular sana diye.
Ah Said'im ya.
Alo.
Saydım ya.
Alo.
Oo, göt ıslahı ne haber?
Abi. Kapıdasın.
Hoş geldin. <laughs> Göt arası.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs>
Nasıl ya? Ne oldu? Altı mı ıslandı?
Koray'ın göt deliği terlemiş abla.
Nasıl ya? Ben Ko- Koray'ın göt deliğini çektim.
Story'yi görmedin mi Tuğkan abi?
<laughs>
Eee, gördüm onu canım.
Kahretsin ya.
Yakınlaştırıyorsun ya bir de.
Yani bilinçsizce yaptım onu. Sonra ben telefondan fark ettim götün arasını. Sonra zoomlayıp kontrol ettim. <laughs> Dedim ki adam ıslanmış.
Ben bir şey demiyorum ya.
Oğlum etkileşim oğlum bunlar. Syna.
Abi götümden geliyor etkileşim ya.
Neyse bunu bildiğim iyi oldu.
Oğlum milletin götünden etkileşimle aylık otuz milyon dolar kazanıyor millet. Sen ne küçümsüyorsun bu şeyleri? Hayırdır? Bunun bak devamı OnlyFans. Syna izleriz.
E var zaten niyeti.
Abi kötü yola düşen niye ben oldum ya?
Bir dakika hayır senin niyetin var sen söyleyip duruyorsun zaten
Bir...
Ben açacağım bir tane ya.
açacağım açacağım diye.
Kimi? Syna'nın mı var?
Hı, hayır açacağım diyor.
Ben açacağım abi ya.
Fik şey var öyle bir düşüncesi var.
Karar verdim ben.
Hep beraber açalım ya. Mobilde ses kayması oluyor. Ya bu mobildeki ses kayması niye öyle?
Abi F beş atınca düzeliyor herhalde.
Yok yok ses kayması değil şey oluyor.
Ne oluyor?
E, senin mikrofonun hassasiyeti e, Mert arkada oturuyor ya.
Hı.
Mert'in hem oradaki mikrofondan sesi geliyor hem senin mikrofondan sesini duyuyoruz. Ona ses kayması diyor olabilir belki.
O kapalı benim o mikrofonum.
Yok yok geçtiğin zaman.
Öyle bir şey yok fulle ya.
Yok öyle bir şey yok. Ben yanlış. Yaşlılık hep ya.
Al yaşlılık.
Kulaklarımı
<laughs>
Amına koyayım ya.
temizletmem lazım.
Bir sigaramı bitirmeden diğerini yakmışım. Syna'nın göt arası benim dikkatimi dağıttı.
Yaşlılık Tuğkan yaşlılık.
Ya.
Evet.
Gökay'ın bu arada harbi titriyordu Gökay.
Ya Gökay sen şeyi de görmediniz siz.
Kıyamam ya.
Şahit çıktım ya.
Ha.
Hı hı.
Göt deli titriyordu. Bak böyle <laughs> şey soruyor memur. Diyor ki hani evlenecek misiniz? Evet diyor ama o kalçalarını gördüm orada böyle titriyordu.
<laughs>
Abi sen şahit çıkınca biz çok güldük ya ama sana değil.
Neye güldünüz lan?
Ya
Mert'e bayağı bir güldük
Kime güldü?
gerizekalı Koray, mal mısın oğlum sen?
orada ya.
<laughs>
Neye güldünüz ya? Söyleme ya, ayıp bir şey söyleme burada.
Güldük, yok yok söylenmez. Biz çok güldük ama neyse.
<laughs>
Syna yaz ne olur çok merak ederim ya.
Ben anladım neye güldüklerini de.
<laughs>
Dün onu düşündük arkadaşlar. Mesela şahidim ya. Orada şakasına hayır diyecektim ben.
Ne olur?
Aklıma şey videosu geldi. Bir tane memura şey diyor. Hayır diyor biri. Adam da tamam o zaman diyor. Kalkıyor gidiyor. Sonra şaka yaptık diyorlar ama geri dönüşü olmuyor onun.
Olmaz, imkansız.
Sonra orada böyle analarına babalarına baktım. Aileye baktım dedim hani o şaka kaka olursa hesap <laughs> veremem orada, vazgeçtim. Çok kötü olurdu. Hayırlı uğurlu olsun vallahi, mutluluklar diliyoruz. Umarım Mesut yaşarlar. Güzeldi düğün.
S**ler orada bence de s**ler de o yüzden yapmadım zaten.
Dostlar nasıldı düğünde?
Oo, oğlum Tekirdağ merkezden ghostlayanlar geldi. Kanter içindeydi bebeler. Burada mısınız lan? Kıçından akıyordu ter. Vallahi koşarak gelmişler. Ama çok efendi çocuklardı bak, helal olsun, onu da konuştuk. Yani herif yanımızdan giderken bile çocuklar abi rahatsızlık verdik falan dedim. Oğlum ne rahatsızlığı? Çok düzgün çocuklardı ya. Güzel çocuklardı. Mert'e odaklayabilir. Önemli değil lan, ne olacak?
Ben geçiyorum artık.
Mert'i izleyin bebeğim, ne var ya?
Mert'i görelim ya.
Mert'i görün biraz, ne olacak? Hep beni görüyorsunuz. Ha? Yerim seni. Zayıflık ne lan? Oğlum bu... Sen bayağı zayıfladın ha, helal olsun.
Oğlum abi biraz ya.
Harbiden maşallah.
Maşallah.
Nasıldı storyler dün? Şık şık.
Var ya jilet gibi olmuşsunuz ha.
Ya dün fotoğrafla çekindik de fotoğraf dünyanın en kötü yerinde çekilmiş.
Ya dün fotoğrafla çekindik de fotoğrafı dünyanın en kötü yerinde çekmiş.
Evet ya, fotoğrafları kötü yerde çektirdik.
Yok iyiydi. Biz arka tarafa bakmadık, sizlere baktık.
Hayır işte o paylaşmadı.
Hayır işte o paylaşmadık onu.
Bizim kendi telefonumuzda duruyor fotoğraflar.
Ha, ben paylaştıklarınızı diyorum ya. Gruptan atın da bakak.
Hmm. Atarım atarım. Mert'in sesi bir tık garip gelebilir. O kulaklık mikrofonda. Hani kulaklı mikrofonu çok manyak ses veriyordu.
Evet çok iyi diyorlardı ona şeydeki kulaklar arasındaki.
Konuşur musun Mert?
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar.
Dur Mert'e, Mert D C'ne baksana canım.
Abi bu benim mikrofon şeye benziyor lan, dur. Ee, kardeşim hoş geldin.
Oo abi hoş geldin ya.
Ee, seninle beraber bir mangal yapalım diyorum Tuğkan'ım.
Ya çok çok isteriz abim. Vallahi bak hanıma da selamlar. Çok güzel et yedirdin abi bize.
Eyvallah eyvallah, baş tacısın kardeşim.
Bilmeyenler anlamıyor şu an mevzuyu. Bir de anlatmayacağım. Öyle bir tane LoL'de kavga ettiğimiz bebeği trollemiştik de. Mert ama o zaman bunu yaptı on dört yaşında. on beş yok lan. Tabii.
on altı.
on altı falandın.
on altı on beş falandır ya.
Bir bağırsana Mert.
Tuğkan'dan da.
Abi köpek balığı abi.
E, e beninki öyle de bağırma ama yani.
Evet evet. Evet evet.
<laughs> O kadar, o kadar da değil. <laughs>
Evet evet geliyor.
Dur biraz kısayım.
Senin şeyin
Abi bir şey diyeceğim, daha
Bir şey diyeceğim, daha güzel
hassasiyetin
güzel olmaz abi.
olmaz mı abi?
bozulmuş.
Çifte
Çifte var.
Bak şu an geliyor.
çifte bağırış. Köpek balığı. Abi.
<laughs>
Lan!
Geliyor.
Geliyor.
Oo benimki de oradan geliyor lan!
Evet evet.
İşimiz zor beyler. Dün çok şıktınız maşallah hepinize. Sağ ol Aleyna.
Teşekkür ederiz. Nazar değdirdiniz arkadaşlar. Merdivenden takla atıp düşüyordum.
Evet ya Mert.
Üstüne bir de topuğumu da merdivene çarptım, kanadı. Bu arada harbi ölüyordum.
Harbi ölüyor.
Merdivenden harbi taklalar atıyordum. Koray'a sorun.
Gülmemeliyim ama harbi gidiyordu ya. Harbi lıkır lıkır hastaneye gidiyorduk direkt yani.
Şerefsizler de kahkaha atıyor. Ben orada ölüm ölüm şeyindeyim. Öleceğim, bunlar gülüyor.
<laughs>
Kanka gülünmeyecek gibi değildi ama ya.
Ben görmedim ya. Ben göremedim o anı.
Abi merdivende bu Behlül mü ne bir tane filmde düşüyor ya, yuvarlanıyor böyle merdivenden. Döner merdiven. Aynı öyle yuvarlanıyordum. Onun yerine seke seke indim, hani götüm çarpıya sekiyor, çarpıya sekiyor, çarpıya sekiyor. En aşağı kadar indim.
<laughs> Gerizekalı.
Sen ciddi misin?
Abi o viraj var ya merdivende.
Baya baya düştün mü?
<laughs> Düşmüş ya.
Bak şunu bak kamerada gö-
Merdivende viraja döndü düşerek.
Bak şuradan.
Şu an gözükmez. Ha, şu an gözükürsün.
Düşmeye başladı.
Seki seki inmiş ama göt kasları ağrıyor adamın.
Aa, taş gibi sekmiş.
Hmm. Abi ne taktın? Neye ne taktım ya? Ha düğün. Size ne oğlum, Allah Allah. on gram. <laughs>
Ana fotoğraf nerede? Fotoğraf nerede?
Ne fotoğrafı?
Düğün şeyimiz.
Kalabalık çektirdiğimiz mi? Arabada. Arabada. Arabada olmasaydı gösterirdik. Dur bakayım. Düğün fotoğrafı göstereyim size bir tane. Çekmeye razıyım. Çok saçma fotoğraflar var burada. Bak mesela bir örnek daha geliyor.
Ne güzelmiş fotoğraf lan.
Ha, sen şuna bak şuna.
<laughs>
Bunu kulak memesine bir dil vuruşu yaptım orada.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.